Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Mülteka'dan Babul Evliya vel Ekiffa nikah bahsinde veliler ve denklik. Kız erkeğin birbirine denk olması bahsi. Nefeze geçerlidir nikahı hurretin. Hürre olan bir bayanın, hanımın, kızın kendi başına evlenmesi, yani nikah akdi yapması sahihtir. Mükellefetin, mükellef olmuş yani buluğa ermiş. Bila veliyim, velisi olmaksızın da babasının, abisinin, amcasının hazır olması, izin vermesi de gerekmez. Tabii ki bu izinler, şeyler nedir? Aile yuvasının, aile bağlarını kuvvetlenmesi için şarttır. Ama diretiyorlarsa, kız da illa başka bir şey hakkında diretiyorsa, o kız buluğa ermişse bizim mezhebimizde kendi iradesini kullanabilir. Velehu, ama veliler için, babası, abisi, amcası, yakın veliler için vardır. El itirazu, itiraz hakkı vardır. Nerede? Fi gayril küfvi. Denk olmayan da. Değil mi? Yani bunların birbirine yaşamı, uyumu denk değildir diye diyorsalar, bunlar kadıya müracaat edip bu akdi bozabilirler. O yüzden baştan ailelerin de rızası alınması lazım ki iş yürüsün. Ve Ravel Hasan, İmam Hasan ibn Ziyad rivayet etmiştir. Anil İmam-ı Azam'dan. Ni ademe cevazihi, evet, böyle bir nikahın caiz olmayacağını, yani denk olmayan birisiyle evlendiği zaman zaten onun nikahı da olmaz demişler. O zaman da itiraz gerek kalmaz. Ve aleyhi fetva kazıhan. Kadağının fetvası da böyledir. Seçilen fetva budur. Evet, yani denk olması lazım ki geçerli olsun. Ve indi Muhammed İmam Muhammed'e göre ise yani akit bağlamış olur ama mevkufen, durdurulduğu halde. Efendisinin, velisinin izine, babasının, abisinin izine. Velev min küfüvin. İmam Muhammed göre denk birisiyle evlense bile gene velisinin iznine bağlıdır. İmam Şafii göre zaten velisiz evlenmez. Ve la yucbiru veliyun, veli olan baba, abi, amca zorlayamaz baligaten, buluğa eren kızı zorla birisine evlendirmesi için evlenmesini zorlayamaz. Vele bikren, o kız bakir olsa bile. İmam Şafii'ye göre zorlayabilir. Fe in istezenel veliyyu el bikre. Bir de diyorlar ki Hanefi mezhebi zor diyorlar. Neresi zor bak? Ya velisinin izni olmadan da evlenebiliyor kızlar. Tabii ki kızı kendi başına bırakırsan ya davulcuya zurnacıya varır ha, dikkat edin.
Evet. Fe instezenel veliyyü el bikre, veli olan baba, abi bekar kızdan izin istedi. Seni filancıya evlendireceğim dedi. Feseketet, o da sustu. Sükût ikrardır, kabuldür. Ev dahaket veya tebessüm etti. Alaysız şekilde, normal şekilde tebessüm etti, güldü. Ev beket bila savtın veya sesi olmadan hafifçe sevincine ağladı. Bunlar fehve iznun, bu izindir. Demek ki o kişiyi ismini duyunca beğendi, kabul saydı. Ve ma savti, sesli şekilde ağlarsa o zaman reddun, o reddir. Kabul değildir. Bir kez daha aynı şekilde kabuldür. Lev zevveceha, kızı evlendirse, izinsiz evlendirdi onu. Febelagahel haber. Haber kıza ulaştı. O da güldü, sustu veya tebessüm etti veya sessizce hafifçe ağladı. Bunlar nedir? Rızadır. Ve şurita fihima, izin almak meselesinde ve haberin gelme meselesinde bu iki meselede şart koşuldu. Ne şart koşuldu? Tesmiyetü zevci, kocanın isminin söylenmesi, filan oğlu filancı. Şimdi anlasın, tanısın, karıştırmasın. Lel mehri. Mehrin söylenmesi gerekmez. Çünkü mehir zaten hakkıdır. Onu kimse inkar edemez. Ve say say odur. Reviste zeneha, kızdan izin istese, gayrül veliyil akrab, yakın olan velinin gayrisi, yakın olmayan bir veli. Amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlu, uzak veli. Babası, abisi dururken uzak veliden birisi ondan izin istese o durumda felâ büdde, ayrılık yoktur. Minel kavli, sözle izin vermekten ayrılık yoktur. Mutlaka sözüyle izin verecek. Öyle susmakla, gülmekle değil. Ve keza aynı şekilde sözle izin gerekir. Leviste zene, şayet veli izin isterse kimden? Es-seyyibe, dul olan büyük kızdan, boşanmış dul. Onun tekrar evlenmesi için izin alırken artık ne olması lazım? Sözle izin vermesi lazım. Ve men zalet, ve hangi kadın ki zalet bikaretuha, bekareti zail olmuş, gitmiş. Kadınlar doğumdan evleninceye kadar başında nikah geçmemişse bekardırlar, bakiredirler. O bakirelik hali bir hastalıkla, mesela bir sebebetin bir yerde atlamakla, ev hayzatın veya çok hayız görmekle, ev cirahatın veya yara sebebiyle, ev tanisin veya yaşlı kaldı. Bekaret hali bozulmuş olsa fehiye, bu kadın bikrun bekardır. Hakikaten bekardır. Çünkü ona dokunmamış ki. Dolayısıyla evlendiğin kadının bekar çıkması çıkmaması meselesi öyle hemen basit bir şey değildir.
Dikkat edelim yani yanlış bir şeye saplanıp da kadını boşama. Keza levzalet bizinen hafiyyin, gizliden zina etmiş olsa, böylece bekaret gitmiş olsa bizim katımızda diyor. İnsanlar katında bu bekar sayılır. Ama Allah katında bekar değil işte. Hilâfen lehuma imamin burada ihtilaf ediyorlar. Burada bekar sayılmaz diyorlar. Onu gizlemesi zaten doğru değil. Velev kâle leha, şayet kadına dese ezzevc koca, seketti, ben seni evleneceğin zaman, tabi bu davanın da oluyor bu olay. Sen sustun. İzin istendiği zaman, benim ismim sana haber geldiği zaman sen sustun, kabul ettin. Ve kaletesi kadın reddettü, ben reddettim, kabul etmedim dese, ve la beyinete lehu, kocanın da burada şahidi yoksa, delil yoksa bu davada, fel kavlaha, söz kadının dediğidir. Ya. Hakim onun sözünü tutar. Ve tuhallefu, yemin ettirilirler. İndehuma. İmam-ı Azam'a göre kadına yemin et denmez. İmameyne göre yemin ettirilir. Şahit olmayınca burada bu meselede kadına da erkeğe de yemin ettirilir diyor İmami. La indel İmam. İmam-ı Azam'a göre fetva nedir? Yemin ettirilmez. Ama kadınlar zaman bozuk olduğu için diyor İmami, her ikisi yemin ettirilir diyor. Fetva odur. Velil veli, veli için vardır. İnkahul mecnuneti. Mecnun olan, deli olan bir kızını, kız kardeşinin neyse velisi olduğu bir bayanı evlendirebilir. Ve sagiri, küçük erkek çocuğu ve sagireti, küçük kız çocuğunu evlendirebilir. Velev seyyiben, o dul bile olsa, yani boşanmış bile olsa bunları evlendirebilir. Küçük olduğu için. Fe inkâne, evlendiren kişi olursa eben baba, babası ise, evcettim dedesi ise lezime, bu nikah lazımdır. Bunların muayyerlik hakkı kalmaz. Çocuklar. Çünkü baba ana, baba dede çocuğun iyiliği ister. Ve inkâne gayrehuma, baba ve dededen başkasıysa o zaman felehuma, bu küçük çocuklar için vardır. El hıyar, muayyerlik hakkı vardır, seçme hakkı vardır. İzâ belaga, buluğa erdikleri zaman. Ev ya da alima bin nikahı fadel buluğ, ya da buluğdan sonra nikahlı olduklarını öğrenmiş olsalar bunların itiraz hakkı vardır. Babası ve dedesinden başkası evlendirmişse. Hilafen Ebi Yusuf, İmam Yusuf'a göre itiraz hakkı yoktur çocuklar. Ve sükûtul bikri, bakire olan kızın kendisine haber geldiği zaman susması rıdan, rızadır zaten. Bunu demiştik. Ama şunu diyecek. Ve la yemtettu, uzamaz hıyaruha, muayyerlik hakkı ila ahiril meclis. Oturduğu meclisin sonuna kadar uzamaz. Hemen o anda karar etmesi lazım.
Durayım, düşüneyim falan filan değil. Meclisi, oturduğu meclisi bekletilmez. Hemen hüküm cari olur. Ve in cehilet bilmese de ni enne leha el hıyaru. Kendisinin muhayyerlik hakkı vardır bilmese de hakkı zayi olup gider. Bak gördün mü? İşte okumak lazım, öğrenmek lazım. Haklar nedir? Fıkıh nedir? Bunları bilmek lazım ki sonradan ben bilmiyordum demenin bir manası yok. Bir hilafil muhtakati hür edilen cariye hür edildiği zaman muhayyerlik hakkı vardır. Cariyenin bilmemesi olabilir. Çünkü o cariye hizmetle meşguldür. İlimden nasip olmayabilir. Ve hıyarlı gulam çocuğun muhayyerliği ve seyyib gulam dedi yani genç çocuk yani ve köle ve seyyib dul la yaptulu. Hıyarlı gulam dediği köle ve seyyib dediği dul yani evlenmiş boşanmış tekrar bir evlenecek. La yaptulu bunların susmakla muhayyerlik hakkı batıl olmaz. Bunlara daha fazla hak veriliyor. Velev kama bunlar ayağa kalksalar anil meclisten oturduğu yerden kalktı. Malem yerdaya sarihan açıkça razı olmamışlar, ayağa kalktılar. Ev delaleten veyahut da delaleten bir hareketle veya mehir vermekle veya işte gönderilen hediye almakla gibi böyle bir delaletle kabul etmemişler. Evet. Bu durumda bile bunların hakkı batıl olmaz. Ve şurutal kadâ'u hüküm, kadın hükmü şart koşuldu. Lil feshi iptal fesh için. Fi hıyaril buluğ. Buluğ muhayyerliğinde çocuk buluğa erdiği zaman ben ayrılıyorum dediği zaman orada hakimin de feshetmesi gerekir ki iş sağlam olsun. La fi hıyaril ıtık kölenin hür olduğu zaman ki ben muhayyerim artık ayrılıyorum dediği zaman köle hür edildiği zaman onun orada ayrılmasını tekleyecek hükme gerek yok. Kadın hükme gerek yok. Fe immâte ahaduhumâ kable tefrik. Bunlar buluğa erdiler. Ayrılmadan evvel biri ölse verisehul âkharu diğeri kocası veya karısı kim kalmışsa ona varis olur. Belaga evla. Buluğa ersinler ermesine fark etmez. Hak olarak ne olur? Üzerlerine birbirlerine miras kalır. Vel veliyyu veli kimdir peki nikahta? Vel asabetu. Asaba akraba. Erkek tarafından olan akrabadır. Neseben, nesep bakımından, soy bakımından. Ev sebeben, sebep bakımından oldu. Dostluk. Veya efendisi onu hür etmiş. Onun cemiyette başka adamı yok. O efendisi onun nesi oluyor? Sebep bakımından asabası oluyor. Onun koruyucusu oluyor. Ala tertibil irs, miras bahsinde sırayla bahsedilir yani. Yakın uzak veli diye. Vebnül mecnuneti deli olan kadının çocuğu, oğlu mukaddemun ala ebiha o kadının babasından daha öne alınır.
Yani onu evlendirmek gerekiyorsa oğlu o işi şey yapması lazım. Üzerine alması lazım. Hilafen li Muhammed, İmam Muhammed burada babaya hak veriyor. Vela velayete li abdin, kölenin başkasına velayet verme hakkı yoktur. Başkasına veli olma hakkı yoktur. Çünkü kendisi bir gene köledir. Vela sagirin, küçük çocuğun da böyle bir hakkı yoktur. Çünkü tasarrufa kadir değildir. Vela mecnunun, deli olan kişinin de böyle bir hakkı yoktur. Çünkü delidir, aklı yoktur. Vela kafirin, kafirin de velayet hakkı yoktur. Ala veledihil müslim. Oğlu Müslüman olsa onun üzerine velayet hakkı, tasarruf hakkı yoktur. Görüyor musunuz? Kafirlerin Müslümanları idare etme hakkı hiç yoktur. Ama Müslümanlar seve seve kabullenmişler maalesef. Fe in lem yekün asabetun, nesep bakımından, sebep bakımından asabası, erkek bir akrabası yoksa evlenecek olan kızın, felil ümmi, annesi için vardır. Bu hak. Annesi için vardır. Sümme lil uhti, sonra kız kardeşi ama li ebeveyn, anne baba bir kız kardeş. Sümme lil uhti li ebin, sonra baba tarafından olan kız kardeş sırayla. Sümme li veledil ümm, sonra annesinin oğlu. Yani annesinin diğer taraftan oğlu. Sümme lizevil erham, rahim akrabası olan anne tarafından olan akrabalar. Hangileri bunlar? El akrabu fel akrabu. Daha yakını daha yakın sırayla tertip üzere gelir. Bunlar için vardır. Ne vardır? Et tezvicu, evlendirme hakkı vardır. İnder İmam-ı Azam'a göre. Bunlar da evlendirebilir. Hilafenli Muhammed, İmam Muhammed onlar bunun hakkı yoktur diyor. Asabasının hakkı vardır diyor. Asaba dediğimiz yakın erkek akrabalardır. Ve Ebu Yusuf ma Muhammedin fil eşhur. En meşhur fetvada İmam Yusuf da İmam Muhammed'le beraberdir diyorlar. Sümme li mevlel muvalat. Dostluk mevlası. Yani iki kişi dost olmuşlar. Akrabaları yok. Velileri yok. Bir şey yok. Onlar kendi aralarında dost olmuşlar. Biz cemiyette birbirimizi koruyacağız diye dost oldular. Ölürsek birbirimizin velisi olalım diye dost olmuşlar. Bunların sıkıntılı işlerde, böyle nikah gibi şeylerde, cemiyet işlerinde birbirine veli olma hakkı var. Sümme sonra likadın fi menşurihi, kütüğünde, o defterinde hangi kadının zalike, işte bu evlendirme hakkı, çocuğu evlendirme hakkı hangi deftere kayıtlıysa o defterdeki, o defterlerin gözetiminde olan kadının evlendirme hakkı vardır. Demek herkes bir kadının defterine yazılıyor. Ha. Başıboş kimse yok. Yani. Velil ebadi, uzak veli için vardır. Tezvicu, evlendirme hakkı da vardır. Ne zamanda? İzâ kânel akrab gâiben. Yakın veli gayip olmuşsa, yoksa orada uzak veli uzak akrabasını evlendirebilir. Bir şöyle ki la yenteziru, beklemiyor el küfuvu el hatibu. Nişan talebinde olan denk bir erkek geldi. Beklemiyor. Neyi beklemiyor? Cevabehu. Velinin cevabını bekleyemeyecek. Velisi Amerika'da, Avrupa'da, Haç'ta, Umre'de.
O gelsin değil. Bekleyecek vaktim yok diyor. Veriyorsanız verin. Bu durumda ne olur? Yakın veli beklenmez. Uzak veliler ne yapar? Kızı evlendirirler. Ve kıyle dendi ki bu durum mesafete sefer. Sefer mesafesinde uzaktaysa diyelim buradan İzmit kadar bir mesafede ise. Tabi bu eski dönemde böyledir. Şimdi daha kolaydır. Nedir? Telefon var. Araba var. Bir saatte, 2 saatte gelir. Uçak var. Arabistan'dan buraya 3 saatte geliyorsun. Dolayısıyla aceleye gerek yok. Ve kıyle dendi ki bihal şöyle ki la tasilul kavafilu ileyhi fis seneti illa merreten. Kafilelerin, kervanların ancak senede bir defa ulaştığı yer. Öyle bir yerdeyse o zaman gelemez demek ki. Bu durumda uzak veli evlendirebilir diyor. Tabi bu durum söylediğimiz gibi. Ha o adam gitti başka bir ülkeye, pasaport işlemler falan vize alamıyor. O zaman telefon var işte. Mesaj var. La yaptulu nikah batıl olmaz. Bi avdihi yakın veli döndüğü zaman uzak velinin evlendirdiği nikah batıl olmaz. Lev zevveceha kızı evlendirirse veli yani iki veli mütesavi yani eşit. Mesela diyelim iki tane kardeş kız kardeşlerini evlendiriyorlar. Biri birisine evlendirmiş, biri başkasına evlendirmiş. Fel ibretu lil esbak. En önce kim yapmışsa nikah ona itibar edilir. Ve inkânen ma'an her ikisi aynı anda yapmışsa batala, her ikisi batıl olur. Ve yasıhu kevnül mer'eti vekileten fin nikah. Kadınların nikahta veli olması da sahihtir. Kadınlara bu hakta veriliyor. Onlar da zaten geri söyledi. Annesi için vardır da. Demek ki kadınların da nikahta veli olma şeyi de vardır. İnşallah denklik bahsini dikkat edelim. Bu şimdi gelecek. Önce veli bahsini işlemiş olduk.